Sonra biliyorum Fazilet dönemi, Refah, Fazilet, Saadet. O, o zamandan beri bu davanın içindeyim yani. Partide yani on beş, on yedi, on sekiz seneli vardır. Çay işi yapıyorum. Böyle direklere yedi sekiz metre yukarılara böyle kaldırarak, böyle eskiden ceyran direkleri dört köşeydi. Böyle tekli değil. Yani tırmanarak böyle yani canımıza pahalı olsa bile yani çarpılsak bile yani çıkıyorduk yani direklere. Öyle bir çalışmamız vardı. Duvarlar olsun. Mesela altı katlı binalara çıkıyorduk. Öbürü de binaya çıkıyordu böyle karşıdan gererek böyle saadet bayraklarını. Kesiyorlardı, biz gene asıyorduk. Kesiyorlardı, gene asıyorduk. Yani yine yeniden deseler ki Ömer abi yeniden bu işe soyunur musun? Soyunurum Allah'ın izniyle. Yeter ki görev versinler, görevi yerine getirmeye çalışırım yani. Camiada çaycı da olmak var, bakan da olmak var. Yani genel başkan da olursun, bakan da olursun, çaycı da olursun yani. Yani görev verildiği zaman hepsini yaparız Allah'ın izniyle. He, hepsi kutsal.